Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber Samsung telefonlarda kilit ekranı bildirim gizleme ayarı nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar telefon ayarlar bölümüne giriyoruz. Daha sonra buradan kilit ekranı yazan yere dokunduktan sonra şu şekilde alta doğru iniyorum. Bildirimler yazan yere dokunuyoruz arkadaşlar. Daha sonra buradan ayrıntıları seçiyorum. Bildirimlerin açık olması gerekiyor arkadaşlar. Şuradan şeffaflığını ayarlayabiliyorum. Düşük ya da yüksek. Şurada arkadaşlar içeriği gizle seçeneği var. Ona dokunduğum zaman gördüğünüz gibi artık kilit ekranında bildirim gelse bile artık içeriğini e, göremiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ancak o bildirime girip o bildirimin içeriğini görebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar Samsung telefonlarda kilit ekranı bildirim gizleme ayarı yapılıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.